Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir kurulum kurulum oyun kurulumuyla karşınızdayım. Bugün e, Transformers Rise of the Dark Spark'ın kurulumu nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. E, Torrent'ten indirdiğimiz e, oyunun üstüne tıklıyoruz. Devam et. Böyle bir winwar ar- arşivi var arkadaşlar. Bunun, bunun üstüne tık giriyoruz için arkadaşlar. Ee, buradan şurada setup exe yazıyor arkadaşlar. İlk önce setup'unu kuracağız. Tıklıyoruz arkadaşlar üstüne. Ee, ve dolmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, indi. Next diyoruz. Ee, buradan kurmak istediğimiz yeri seç kurmak istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Ben D'yi seçeceğim. Aynen. Next. Next. Ee, burada e, min e, yani menüye gelsin mi ya, ekrana gelsin mi diye seçiyor. Ben ikisinin, yani bunun ne demek olduğunu anlayamadım ama e, gelsin ikisine de ya. Bulamam yani. Install. Oha ya. Hadi be. Allah'ım.
<clears throat> Videoyu durdurdum. <clears throat> Bitti galiba. <clears throat> Evet, <clears throat> evet arkadaşlar, işlem bitti. Galiba crack yapmayacağız çünkü oyuna başlat diyor. Oyunu başlat diyor ama şundan şu pencereyi kapatalım. Bu bu ne lan? Ha, bu burası. Torrent'ten içine gireriz zaten. Burada. Yani mümkünse bunu da kapatalım. Aynen. Simgesi gelmiş arkadaşlar buraya. Finish diyelim. Bu ne lan? Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz açıldı.
E, crack yoktu. Nasıl olmaz? Ee, arkadaşlar sizde winwar, e, yani winwar'la açmazsa e, Daemon Tools Site işareti gelecektir. E, Daemon Tools Site'ın işaretinin üstüne tıkladıktan sonra zaten yine aynı işlemler gelecek. O setup'u falan gelecek. Geçelim buraları. Belki siz görmeyi olursunuz arkadaşlar. Oyun modunda açık değil çünkü. Ben çıkacağım arkadaşlar oyundan. Evet arkadaşlar, sıkıntısız bir şekilde oyunumuza girdik. Oldu. İşlem bitti, bu kadar arkadaşlar. Kanalıma like, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.